Herkese merhaba. Bugün sizlerle Türk mutfağının vazgeçilmez lezzetlerinden birisi olan etli çiğ köfte yapacağım. Bunun için 160 gram veya 150 gram çiğ köftelik kıyma. Bu çiğ köftelik kıymamın içerisine 6 diş dövülmüş sarımsak ekliyorum. 1 yemek kaşığı köfte baharatı, 1,5 yemek kaşığı toz kimyon, 1 yemek kaşığı Urfa isotu. Bu acı olduğu için kontrollü, istediğinize göre, zevkinize göre bunu arttırabilir veya azaltabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı yoğurt, yarım fincan sıvı yağ, zeytinyağı aslında, 1,5-2 yemek kaşığı nar ekşisi, yarım limon suyu. Şimdi bu karışımımı güzelce bir karıştırıyorum. Etin ham tadının gitmesi için. Bu karışım çiğ köftenin iç malzemesi diyelim. Böyle bir güzel karıştıktan sonra etin terbiye olması için en az 2 saat buzdolabında bekletelim. Eğer önceden planlıyorsanız bir gece önceden yapıp terbiyesini almasını beklerseniz daha lezzetli bir çiğ köfteniz olacak. Baharatın miktarları tamamen sizin damak zevkinize göre. Şöyle ben bir karıştırıyorum ve şimdi bütün o sarımsakla etim, baharatlarım harmanlanacak ve mükemmel bir lezzet ortaya çıkacak.
Bu miktar yaklaşık 5-6 kişilik bir çiğ köfte ortaya çıkartıyor. Evet, benim etim baharatlarını aldı. Şimdi ben bunu buzdolabında en az 2 saat bekletip dinlenmeye bırakıyorum. Kıymamızı buzdolabına kaldırdık. 2-3 saat dinlenmesini bekledik. Şimdi köftenin yoğurma aşamasına geçeceğiz. Bunun için gerekli olan bize 2 su bardağı, normal ölçüde bir su bardağı çiğ köftelik bulgur, 6 yemek kaşığı dolu dolu hazır domates salçası, 1 orta boy rendelenmiş kuru soğan ve köftemize lezzet vermesi için maydanoz ince ince doğranmış ve taze soğan. Evet, şimdi köftemizi yoğurma aşamasına geçebiliriz. Yoğurma kabımın içerisine bulgurumu ilave ediyorum. Rendelemiş olduğum soğanı ve domates salçasını ilave edip bu bulgur yumuşayana kadar yoğuracağım.
Bulgurum salçayla iyice yumuşadı. Şimdi eti ilave ediyorum. Bu etle de bulgur bir güzel karışacak. Yoğurma işlemine devam edeceğim yine. Ondan sonra da maydanoz ve taze soğanını ilave edeceğim. Çırpıcımı aşağıya indiriyorum ve yoğurma işlemine başlıyorum. Köftem yoğruldu. Şimdi yeşilliklerini ilave ediyorum. İnce kıyılmış taze soğanım ve maydanozum. Bir miktar daha yoğurup ondan sonra tabaklara servis yapacağım. Hepinize afiyet olsun.